Kızılay'dan 500 bin kişiye bayramlık kıyafet. Ramazan ayının öncesinden bu yana gıda yardımlarını ailelere ulaştıran Kızılay, yaklaşık 500 bin kişiye hazırladığı bayramlık giyim malzemeleriyle de yüzleri güldürüyor. Yıl boyunca açık olan Kızılay butiklerden ve hazırlanan paketlerle bayramlık giyim desteği veren Kızılay, 120 binin üzerinde çocuğa ikram paketi, 3 bin çocuğa da oyuncak hediye ediyor. Kızılay, hayırseverlerin bağışlarıyla hazırladığı Ramazan yardımlarıyla ihtiyaç sahiplerine destek oluyor. Ramazan ayı yardımlarının içerisinde bulunan yaklaşık 500 bin kişilik bayramlık giyimlerde kimi zaman ihtiyaca göre hazırlanan paketlerle, kimi zaman da birçok noktada yer alan Kızılay butikler aracılığıyla herkesin kendi istediği kıyafeti seçmesi şeklinde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.